Sonra ya da şöyle saat 3-4 gibi buyurun.
Dur girme.
Şimdi geçen yıl buranın açılışını yaptık. 30 konteyner, bir çamaşırhane, bir adet de bulunduğumuz mevcut olan eğitim konteyneri. Şu an 1 yaşında, 2 yaşında çocuklar var. Anneleri burada bırakıyorlar, gidiyorlar. Sıcacık, rahatça bir şekilde burada konaklıyorlar. Mesela bir hafta oldu yoğun bir şekilde. Bulunmadık bir nimet. Bunun dört tarafı tel örgü çevrili, 24 saat kamerayla izleniyor. Çok konforlu bir hayat yaşıyorlar. Şofbenleri var, çamaşır makineleri var. İçerisinde tüpleri dolu, aygaz, dörtlü aygaz ocağı var. Isıtmaları var. UFO'ları var. Gayet sıcak, konforlu bir ortamda hayat sürdürüyorlar.
Evet.
Buraya emeğe geçen, başta Sayın Mustafa Yalçın Başkanımız olmak üzere tüm emeği geçen bütün herkesten sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Elektriği var, suyu var, tüpü var, sıcak suyu var. İşten geldiğinde bu şartları hazır buluyor. Yani geçim her türlü daha rahat sağlıyor.
Evet.
Memnunuz abi. Mutfak, soba, her şeyimiz var. Allah sizden razı olsun. Belediyede teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim belediye çok güzel.
Teşekkür ederim. Çok memnunum.